YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Türkiye'de Mubi'nin Amerika'da A yirmi dördün haklarını e, satın aldığı e, Cannes iki bin yirmi iki seçkisinden e, izlediğim kırkıncı film olma özelliği taşıyan Close ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Ils sont derrière, cours!
Dünya sinemasında samimi queer hikayesi anlatmak azalmaya başladı özellikle son dönemde ama Lukas Dhont iki filminde de bunu beceriyor. E, Girl'den sonra Close'da da yani gerçekten de e, sahici bir büyüme hikayesi tasarlamış ve bunu da e, özellikle işin içine e, cinsel kimliği sokması ve e, yine işte şeydeki Girl'deki orada e, balenin hani feminen tarafına e, karşı çıkan bir ana karakter vardı. Trans kimlik incelemesine bunu kaydırmıştı. Burada da e, cinsel kimlik mevzusunu da işin içine katan bir ana karakter üzerinden gidiyor. E, orada Victor Posowski kalıcı olmuştu. Kült bir karaktere dönüşmüştü. E, buradaki e, Leo'nun özellikle Eden, Eden Dambri'nin canlandırdığı karakter yine samimi, e, ne noktaya ulaşır bilinmez ama özellikle burada e, Lukas Dhont'un ona bakış açısı gerçekten e, çok böyle samimi, e, gerçekten yani içeriden bir bakış olarak yansıyor. E, filmin özellikle yani ilk e, açılış bölümünde e, şeyle e, Leo'yla e, diğer arkadaşının ilişkisi de devreye giriyor aslında ve Leo ve e, işte Remy'nin ilişkisi e, nereye varacak derken yani son noktada biraz daha işin e, hokey boyutunda bir e, spor üzerine kurulu bir e, L G B T artı e, hikayesi devreye giriyor. E, bu açıdan da yine bir altmış altı bir formatında e, kurgu, sinematografi, müzik uyumuyla e, dikkat çeken bir yapıt izliyoruz Lukas Dhont'tan ve gerçekten de e, Valentin Hadjadj'ın e, besteleri, e, Frank Van den Eeden'in e, sinematografisi ve Alain e, Desauvage'ın e, kurgusu e, bir araya geliyor ve yani bir altmış altı bir formatında e, yani gerçekten de kendini izleten bir film izliyoruz ve düzgün yapılmış bir film. Ya bu açıdan da e, yani gerilimine de dramına da alabiliyor e, ve samimiyetiyle dikkat çekiyor. E, aslında özellikle yani Lukas Dhont'un bir e, Belçikalı bir yönetmen olmasıyla e, yani Belçika'daki daha böyle e, rahatsız edici Helen Cattet, Bruno Forzani gibi işte veya Coen Mortier gibi rahatsız edici yönetmenlerden ziyade e, Dardenne'lerin e, queer şubesine dönüştüğünü söylemek lazım ve ya özellikle de e, for, Dardenne'lerin formda dönemindeki kurgu e, devreye girebiliyor. Belki Rosetta dönemini akla getiriyor burada. E, o anlamda ilginç bir tarafı var filmin. E, bunu da söylemek lazım. E, ama özellikle yani spor filminin içerisinde yani L G B T artı kimlik incelemesinde e, özellikle Diamantino ve She Monkeys gibi filmlerde iki bin onlarda e, bunlar daha iddialı görsel açıdan e, noktaya ulaşmışlardı. O kadar iddialı bir noktaya ulaşmıyor film.
E, Girl'de de Black Swan'la yarışma ihtimali yoktu mesela. Yani öyle bir noktaya ulaşmıyordu. E, bu anlamda yani gerçekçi bir üslubun izini süren e, Lukas Dhont'un hani o kadar iddialı olmayan bu samimi büyüme hikayesine bizi götürdüğü, içine çektiğini söylemek lazım. Ama ilk otuz dakikadaki işin böyle daha karanlık diyarlara, Lucila Lazarevic e, misali bir distopyaya götürme gibi e, bir hali yok. E, oradan daha böyle e, daha samimi, daha aydınlık bir noktaya evriliyor aslında. Benim Close'a puanım on üzerinden beş nokta yedi. Sizin Close'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirsiniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.